Ne gücü kalırdı cehennemin buraya düşenler cenneti düşleyemese. Mitoloji, efsane, destan gibi anlatıların birbirinden ayrılan özellikleri olsa da insanlık tarihinin farklı dönem ve bölgelerinde ortaya çıkan bu hikayelerin temelde ortak bir özelliği de dikkatten kaçmamalı. Hepsi özünde bir masal. Masal ifadesi kullanıldığı zaman bunların insanlar tarafından uydurulduğunu herkes anlıyor ama toplumun bazı dinamiklerini ayakta tutabilmek için bu ifadeden geri duruluyor. Mitler bir dönem insanların gerçek anlamda taptığı dinin temelini oluştururken özellikle destanlar insanların sosyal sınırları olan devletlerin bir öncüsü durumunda. Mitler ile destanların harmanlanmasıyla ortaya çıkan dinler de bizim gibi topraklarda hala geçerliliğini korusa da çok yakın bir geçmişe kadar dünyanın tamamının etrafında toplandığı masallardı. Bu çizgi romanın yayımlandığı seksenlerin sonunda ise dünya bilimsel gerçekler ile bu masallardan sıyrılırken özellikle batıda büyü ve doğaüstü olaylardan uzaklaşan insanları aynı masallardaki gibi kahramanların etrafında toplayan fantastik dünyalar popülerliğini arttırmaya başlamıştı. Tıpkı mitolojide olduğu gibi insani özellikleri bulunan fakat etik olarak da fiziksel olarak da daha güçlü yaratıklarla yaşanan bilimsel gelişmeler harmanlanarak insanlara hikayeler anlatılmaya başlanırken masallarda olduğu gibi tamamen insani özelliği olan kahramanların bir takım doğaüstü güç ve varlıkların kötülüğünü kahramanlıkları ile yenerek dünyaya iyiliği getirmesi tıpkı yüzyıllar öncesinde olduğu gibi insanları günlük rutinlerinden uzaklaştırarak etkilenmesine imkan sağladı. Yüzüklerin Efendisi'nin yazarı Tolkien'in yirmi yılı aşkın bir süre boyunca Noel Baba imzası ile yazdığı masalsı mektuplar, Harry Potter'ın yazarı Rowling'in ise serinin son kitabında yarattığı fantastik evrenin ana unsurlarının temelini Ozan Beedle'ın hikayelerine dayandırması masal kültürünün modern dünyayı nasıl beslediğinin önemli kanıtları sayılabilir. Bu diziye geldiğimizde ise sonsuzlar soyundan gelen rüyanın hikayesi ele alınırken bunu fantastik gibi görünen doğaüstü bir evrende anlatır gibi olsa da dünya ile sonsuzların bağlantısını görmeye başladıkça bu hikayenin masal olduğunu söylemek daha doğru oluyor. Hikayenin hemen başlangıcında ölen oğlunu geri getirmek yani ölümsüzlük isteyen bir tarikat lideriyle karşılaşıyoruz. Bu bir tesadüf olabilir mi? Tabii ki hayır. Dünyanın en eski destanı kabul edilen Gılgamış destanı da ölümsüzlüğü arayan Kral Gılgamış'ın hikayesiydi. Bu liderin ölüm yerine rüyayı esir almasının ardından rüyanın yüz yılı aşkın bir süreden sonra kurtulup çalınan eşyalarını araması ile hikaye başlıyor.
Sonsuzlar soyu, kader, yıkım, ihtiras, umutsuzluk, çaresizlik, rüya ve ölümden oluşmakta. Rüyanın somut bir gerçek olmadığını bilsek bile çoğu insanın hayatının üçte birinde var olan, fiziksel bir etkisi olmasa bile günlük yaşamımızı bizde bıraktıkları ile etkileyebilen bir deneyimken ölüm hiçbir canlının kaçamayacağı tek gerçek. Diğer beş kardeş ise ölüm ve rüyaya kıyasla daha çok yaşanmışlık ve inanışlar ile insanların yaşamını yönlendiren soyut kavramlar. Hikayenin ilerleyişi ve aksiyon sahnelerine spoiler olmaması adına girmeyerek devam edelim. Ölümün görev tanımı çok belirli ve yoruma açık olmadığı için canlıları ve dünyayı geçirdiği süreden sonra anlayabilmiş bir sonsuz olarak görüyoruz. Rüyanın eski gücüne kavuşmasının ardından düştüğü boşluktan sonra ölüm ile yaptığı sohbette ölüm ona eskiden ailelerindeki işi en zor olan sonsuzun kendisi olduğunu düşünürken artık öyle düşünmediğini söylüyor. Güneşsiz topraklardan korkan insanlar her gece rüyalarına korkmadan giriyorlar. Hayat ve rüya arasında kalmış olan Morpheus ise bütün bunların nasıl son bulduğunu göstermek isteyen ölümün onu çıkardığı yolculukta insanların canını alırken ne kadar rahat olduğunu görmesi tabii ki onu biraz şaşırtıyor. Ölüm mitolojik tasvirlerde, masallarda ve hikayelerde genellikle kapşonlu, uzun cübbeli, kuru kafalı ve tırpanlı karakter ile gerçekten korkutucu yansıtılıyor. Diğer altı sonsuz nasıl ki temsil ettiği kavramlara benzer olsa da yine de insan formunda, ölümü de insan formunda görmek gerekiyor. Her sonsuz amaçları doğrultusunda bir mizaç edindiyse ölümün de böyle bir mizacı olması kaçınılmaz tabii. Ama ölüm düşünülenin aksine dünyanın en sevecen tavrıyla insanlara yaklaşıyor. Nasıl mı? Kendisi şöyle anlatıyor. Başta dert etmiyordum. Ölüm ve yaşam yeni şeylerdi ve yeniliklere hep duyulan o heyecanla yapıyordu insanlar bunları. Bir süre sonra işler zorlaştı. Pes etmeyi düşündüm. Uzun zaman önceydi. Bu dünyadan çok önce. Sinirlerim bozuldu. Asabi ve sert birine dönüştüm. İnsanlar sanki kendi başarmış gibi doğunca çok mutlu oluyorlar ama ölürken de sinirleniyor, üzülüyor ve sarsılıyorlar. Ama zamanla öğrendim ki tek ihtiyaçları olan güzel bir söz ve dostane bir yüz. Aynı başta olduğu gibi. Buradan sonra rüyaların lordu Morpheus diye adlandırılan sonsuzun neden kum adamı olduğunun işareti veriliyor. Uyumak yarı ölüm halidir cümlesini hemen herkes duymuştur. Mitler ve efsaneler gibi masalların insanların anlam veremedikleri doğa olaylarından esinlenerek oluşturulduğunu düşünürsek, insanların diğer anlam veremediği olaylardan biri olan rüya üzerine yaratılan masalları da anlamak zor olmayacaktır. Bu nedenle de madem ölüm toprağa dönüş demek, o zaman uyku yani rüya göze toprak serpilmesi anlamına gelebilir.
Kader, yıkım, ihtiras, umutsuzluk, çaresizlik gibi sonsuzlar yani kavramlar insanların gündelik hayatını etkilemeye devam ediyor ve ölüm de görev tanımı netleşiyorken geriye kalan tek şey rüya oluyor. Rüya yüz yılı aşkın süre boyunca tamamen dünyada vakit geçirmiş. Ondan önce ise de belirli aralıklarla dünyaya ziyarette bulunmuş. Peki insanın olduğu bir yerde herhangi bir şey aynı kalabilir mi? Cennet, cehennem, hatta sonsuz varlıklar. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir cümlesini duymayan yoktur. Herakleitos bu cümleyi kurarken sadece yaşadığı ortamdaki değişimleri gözlemlememiş, o zamana kadar evrenin yapı taşı yani arkesi olarak tanımlanan su ve hava yerine bu yapı taşının ateş olduğunu söylemişti. Su ve havayı yapı taşıdır diye savunanlar canlıların gereksinimlerini inceleyerek onlar için olmazsa olmaz maddelerden seçtiklerinin aksine yapı taşına ateş diyen Herakleitos ateşin fiziki varlığını değil ateşin oluşundan bahsediyordu. Varlıktan değil süreçten. Evrendeki temel ilke değişimin ta kendisiydi. Bu nedenle değişmeden kalan tek şey değişimin kendisidir sözü evrendeki ana maddenin somut nesneler ya da soyut kavramlar değil oluşun kendisi olduğunu söyler. Varoluşun ve yok oluşun. Morpheus dünyada insanların arasında geçirdiği süreden sonra değişmişti. Eski gücüne kavuşmuş, yıkılan sarayını onarmış ve bütün çalışanlarını tekrar bir araya toplamıştı. Peki sonra yapacak ne vardı? Sonsuz zaman önceden beridir yaptığı bir işi varken araya giren yüz yıl sonra kaybettikleri ve onları tekrar kazanma çabalarından sonra istediğine ulaşmış, bundan sonra da sonsuza kadar sonsuz zaman öncesinden beridir yaptığı işi yapmaya devam edecekti. Sonsuz olan şey bir varlığı mutlu edebilir mi? Bunu Good Place dizisinin son sezonunda da görmüştük. Sonsuz mutluluk vaat eden bir yer olması mümkün mü? Mutlu olmaya devam edebilmek için ya bir değişim ya da bir son gerekiyor. Ki bunu cennete gidenlerin ne kadar mutsuz olduğunu, sadece oradan bir yok oluş kapısı açıldığı takdirde canlıların yaptıkları ve yaşadıklarının onlara anlamlı geldiği şeklinde işlenmiştir. Morpheus başta bunu yaptıkları takdirde insanların yaşamaktan sıkılacağını düşünerek ölümle birlikte bir insana ölümsüzlük vermesinden sonra her yüzyılda bir onunla aynı barda buluşmaya başladı. bin üç yüz seksen dokuz yılından beri bu buluşmayı gerçekleştirirken bu aynı zamanda rüyanın var olma amacına dönüşmeye başladı. altı yüz yıl sonra tutsak bulunduğu zamanda ilk defa bu buluşmayı kaçırdı. Geçen yüzyılın ardından o insanın tekrar orada olmayacağından şüphe etmeye başlaması rüyanın kendini amaçsız hissetmesinin nedeniydi aslında. Canlıların ve bulunduğu ortamın yani evrenin ilkesinin değişim olduğundan bahsettik. Peki bu değişimin amacı neydi? Hiçbir şey. Sadece evren değişti ve bu şekilde değiştiği için varız ve bir günde olmayacağız.
Peki bir sonsuz yok olamıyorsa var olmak için bir amacı olmak zorunda. Morpheus o amacın insanlara hizmet etmek olduğunu bulduğunda yapmak zorunda olduğu işi anlamlı görmeye başladı. Böyle masallar insanların her şeyi bir neden sonuç ilişkisi olarak görmek istemesinden kaynaklanan birer sonuç. Evrenin değiştiğini ve bu şekilde değiştiği için var olduğumuzun bir nedeni olması gerektiğini düşünmek istiyoruz. Tamam, evren var ve değişti. Evet, bu şekilde değişti. O yüzden de biz varız. O zaman değişen evreni kim yarattı diye sorarak bir neden aramaya çalışıyoruz. Tanrı durmayıp bir neden daha aramak isteyip de bir soru daha sorarsak da peki Tanrı'yı kim yarattı? O kendi kendini yarattı gibi durmamız gereken bir noktaya geliyoruz. Bundan bir basamak öncesinde durmak ile bir basamak sonrasında durmak sadece insanların kendini nerede tatmin ettiğinin bir sonucu. Son sahnesinde cehennemde çıkan ayaklanmadan görüldüğü üzere varsayalım ki doğru bir tanrı değişmeyen sonraki hayat vaat ediyor. Orada bile iblisler madem burası sabit cehennem ve ben buradan çıkamıyorum, o zaman her yeri cehenneme çevirmeliyim diyor ki yine bir değişimin işaret fişeğini ateşliyor. Yani hiçbir şey değişmeden duramaz ve o değişim kontrol altına alınamaz.